Aç dürbünü hemen buradan sık zaten. AWP'yi
Kanka şöyle bir şey yapayım mı?
Oo var ya.
Hadi be. Burak
Ben de bak oyuncular bıraktı.
Ben tekrardan arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni videoya hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün video hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ambar önce ambar değil, bu kütüphane oynayacağız arkadaşlar.
Kütüphane oynayacağız.
Kütüphanede konuşma.
Arkadaşlar ben bileş aldım mı Celal'a vereceğim. Celal bileş aldım bana verecek. Öyle gideceğiz. Bu arada çok kötü silahlarla başladık.
Tava bana geliyor bu arada.
O kötü maç evet tava sana denk geliyor. Neyse çok önemli değil. Tavayı
Az önce şey arkadaşlar bu üçüncü kayıt.
<laughs>
Burak yanlışını yüklerse yani kızmayın.
Team match, let's go.
İlk kaydı yüklersen çok güzel olur.
Çok kötü olur.
Çok güzel olur, güzel olur. Aa, bir dakika tıklayamıyorum.
Güzel olur, güzel olur, gelişi güzel.
Şu güzel paso kötü güne bir Al kanka.
Arkadaşlar görüyorsunuz telif hemen. Telif Enes Batur lütfen. Ya, ben de bu kanaldayım lan.
15 saniye sonra telif ediyor kanka. 15 saniye sonra telif.
Cover me.
Oha!
Introyu kıstım ben o yüzden biliyor musun? Intro 20 saniyeydi.
<laughs>
Ben onu 14 saniye düşürdüm çünkü telifliydi.
Arkadaşlar.
15 saniye olunca telif yiyor.
Reloading.
Adam yere yatıyor bizim.
O kadar mesela.
Ay! Ya.
Tamam. Çok kötü bir alanda, çok kötü bir yerde, çok kötü bir zamanda.
<laughs> Ay!
Ya Neyse sorun yok.
Burak arkadaşlar nasıl ya?
Aa, Beyzciler. Beyzciler. Ama beyzciydi.
<laughs> Direkt aldım Burak'ı.
<laughs> Beyzciler ya. Şu an Celal oynuyor. Şimdi birazdan bana verecek. Ben oynayacağım. Böyle maç geçecek. Bu arada eğer şöyle bir şey olsaydı örnek veriyorum. Sen yoksun ama sen varmış gibi davranacağım olsa full senin sıranda ölürdüm. Sonra böyle yalandan numaralar falan yapardım.
Uy! Arkadaşlar bunu Burak yapamaz o yüzden.
Ya boş yapma, ekran kayıtlarını açarım gösteririm.
<laughs>
Adamlara ilk maçta ekran kayıtlarını gönderirim bak. Bu şu an sinirimi bozarsa.
Ha arkadaşlar TikTok
Ha evet arkadaşlar TikTok'tan takip edebilirsiniz. GFK Burak orada iki takipçi var. 2
GF slash altta hani GF alt KB alt Erdoğan yazıyorsunuz.
Ha? GF 6 KB işte Erdoğan evet ama Erdoğan şey GF büyük alt KB aynen.
Ya şey bizim kanal logosu var zaten ondan anlarlar.
Sorun yok. Zaten başka isimli GF KB yok. Kanka burada hızlı başladık maça, güzel 5'te işte. Kötü. <laughs>
Yok yok bu yeni aldığım için.
Zaten yani yeni alınca her seferinde ölüyor zaten. O fazla önemli.
Oha korktum.
Kanka yine ben normal bir durumda bıraktım. Sen gidip Lecan'la <laughs> AWP'li adamın önünde bırakıyorsun ya.
AWP ne?
AWP. AVM değil AWP.
Ya M416 ona geliyor ya. Ben sevmiyorum.
<laughs> Geliyormuş. M4.
Arkacılık, arkacılık öncülük bu ne? Geldir geldir. Telif kanka, ben telif yemeye çalışıyorum.
Sen telifçisin.
Oh, tam adamın önünde.
Aa.
Tam böyle onun için, tam böyle onun için.
Arkadaşlar elimi aldım zaten.
Killing spree for the red team.
Bekledim ben. Kanka bu arada bunları direkt alırsın bak. Hadi. Hadi kralsın alırsın.
Oha, bir dakikalık bir maç dondu. Ama ona rağmen aldım.
Ya M249 sana geliyor, ben oynamıyorum ya.
<laughs> M249 sevmiyorum.
Bu nasıl şans? Ben bayılıyorum. Adam kesin hack. Kesin hack.
Yok benim gibi oynuyor.
Kesin ya.
<laughs> Ya kanka işte pusuculuk yapıyor.
Killing spree for the blue team.
Direkt öyle dalarsan olur böyle şeyler.
Aa üstteymiş.
Sen de bir yere çömsene.
Ben çömmem kanka. Bizde geri vites yok.
<laughs> Oo. Kanka ben geri vites demiyorum ki. Durma da mı yok yani hocam?
Yok. Fren de yok kanka, patladı. Yaptıramadım ya. Para etmedi.
<laughs>
Oha! Ben almadım ben.
Dürbünsüz oradan sıkmaya çalışma.
Killing spree for the blue team.
Kanka işte no scope. Öyle bir şey var. No scope diye bir şey var. Ben de hani böyle pro olduğum için.
Ben bir ara şansa normal maçta böyle direkt havaya sıktım.
Tam adamın önünde başladım. Adam sana vurmadı mı? Adam mı yani sen pro değilsin.
Canım çok güzel ama.
Oh kar 98 bana.
Çok severim.
Oh ver.
Kar çok severim ama ya. Kar çok severim hocam ya. Oynayamıyor ki oğlum. Zıplayarak kar mı oynanır? Neyse.
<laughs> Zıplayarak kar mı oynadın?
Hop ölerek bana verdi.
Zıplayarak kar mı oynanır?
The blue team doesn't have a
Ölerek bana verdi.
Zıplayarak mı kar oynayamam.
lot of time left.
Çok iyi vurdum bu arada.
Tamam mini geldi, mini geldi. AWP geliyor ya. AVM. AWP dedim arkadaşlar, kızmayın.
AVM'ye gireceğiz.
Evet. Duvara sıkan ben.
Oy.
Kanka AWP ile aynı bölgeden yine dürbün açıp çok güzel oradaki adama
Ver silahını. Arkada arkada arkada.
Killing spree for the blue team.
Al.
AVM ile taramalı gibi sıkmaya çalışıyor ya.
Oğlum taramalı mı? <laughs> Ya hadi be.
Celal <laughs> arkadaşlar ciddiyim bu arada. AVM ile taramalı gibi sıkmaya çalışıyor böyle.
Hack'im kanka ben bir aralar.
<laughs>
Hack'im ya, şaka şaka bu arada vallahi.
Arkadaşlar Celal bir yere gitti ya, ondan alışkanlık kaldı. Aç dürbünü hemen buradan sık zaten. AVM o kadar dertli değil.
Kanka şöyle bir şey yapayım mı?
Oo yapamasaydın var ya.
Hadi be. Bırakıyorum ben oyunu. Ben oyunu bırakıyorum. Ben oyunu bırakıyorum.
Ben de bana boncuklu bir silah bıraktı.
Ben oyunu bırakıyorum bu arada. Ben oyunu bırakıyorum
Çok
Half of the
kanka.
iyiydi. Abi adam kendi SKS alıyor, bana boncuklu silah bırakıyor ya.
match is over, and the red team is in the lead.
Bu silah SKS'den daha iyi çünkü tek atabiliyor.
SKS tek atıyor kafadan, bu atmıyor. SKS atıyor bir de
Bu yok, bu SKS atmıyor. SKS kanka ama bu direkt ikili direkt bak.
SKS atıyor. SKS daha iyi bu arada ha diğerine göre.
Tabii SKS daha iyi.
Tarayıyor lan bu.
Tamam.
Kanka bu arada çok kötü silah.
Kanka bak kanka ama bu taramalı olan
Boncuklu var.
The red team is
boncuklu olan.
Aa güzel.
unstoppable!
Arkadaşlar bu boncuklu taramalı.
Boncuklu.
<laughs> Ay ya. <laughs> Ölüyorum.
Kanka Lazali Asel'e diyordu ki bu hani Asel soruyor diyordu ki baba bu ne? Bu boncuklu silah.
<laughs> Ölüyorum.
Burak'ı güldürerek kanka ama AVM vuruşum.
Bu büyüktü. <laughs>
Olaydı olay. Bu arada oraya ben kesip bana.
Harbi mi? O kadar mı?
Ha, ilk başa koy hatta.
Hadi.
O derece.
O derece. Ne diyeceğim ben böyle?
Koyarız arkadaşlar, ben yaparım. Ha, o derece.
Sen yaparsın.
Yo TikTok koyabiliriz. TikTok diye bir şey var.
Mantıklı. <laughs> Ama o anı tek keseriz koyarız. Ya
<laughs> Buraya da koyalım. Ya.
Adamların canlarını bir bıraktım, bizim tayfa aldı ya.
<laughs>
<laughs> Fark ettin mi?
Killing spree for the red team!
Arkadaşlar tayfa.
Aga be, eski kulübümüz.
Eski mi?
Evet.
İsmail harbi. Neyse tamam eski ya, çok eski.
<laughs> Ya hayır, eski ama işte ismi eski yani.
Ha git dal ya. Bu silahla uzaktan. <laughs> Arkadaşlar utanmasa gidecek. Rotok tepeden sıkla bakacak ya.
<laughs> Çok güzel.
Adam çıldırdı.
Çok güzeldi. AWP'si vardı. AWP. AVM değil AWP. Ben ona AWP diyordum.
Hadi hadi hadi.
Celal'la kavga ediyorduk.
Arkacıları aldı bırak helal.
Celal diyordu ki AVM, ben diyordum AWP. Meğerse AVM'ymiş. Tabii o eski bir şey.
Alamıyorum. Allah!
Kanka ne zamanlar onun kavgasını yapıyorduk. Elde tava sana geliyor.
Kanka.
Elde lava. Ah ah ah, geri zekalı. Çekilsene. Geçemiyorum.
Hadi al al lütfen.
Bana da salmıyor. Ben saymıyorum.
Elde tavaya gideceğiz.
Adamda SKS var ya. Adamda SKS var. SKS.
Hadi ver bana bakayım tavamı. Şimdi arkadaşlar izleyin.
Arkadaşlar maç bitti bu arada. Kanka sen bir leşe aldığın an bitiyor. Bu arada ilk leşe alamaman normal. Çünkü adamlar
Adamlar sıkmıyor bana bilerek herhalde.
<laughs> diyor ki saldılar.
Hayır.
Adamlar saldı artık.
Vurdum. Ya <laughs> vurmayın ya. Hadi be. Dur dur. Aga ben de.
Tamam. Eğer bu arada
Lütfen vurmayın.
bir şey diyeceğim. Full bütün karşı takımlar yok yok karşı takımı da o.
Lütfen beni bekleyin.
Kırmızı yazdı.
Aga yok yok. Sıkıntı yok. İşte kırmızılar da vurmasın.
Bak. Oha, karşı takım full elde lava ya. Full elde lava ya. Kanka.
Hayır be.
Biz mi yendik? Oh güzel.
Yok, biz mi yendik bakayım?
Victory yazıyor.
Evet tamam, biz yendik.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay. Bir dakika kapatma, bir bakalım bize ne demiş. Bir şeyler diyor ama normal maçta mı var? Normal maçta.
Kanka ben pro'yum biliyorsun. Dur bir devam et bakalım.
Bay bay. Burada demiyor, evet.
Pardon.
Bay bay. Bu arada combo 3 yapmışız.
Koronayım, bay bay. <laughs> Şaka şaka. Bay bay.